Tatlı krizinize 3 dakika çözümünün iksirini vermemi ister misiniz? Hepiniz tatlı isteriz ve beklenmedik anlarda isteriz. Bu özellikle öğleden sonra saat 4 ile 5 arası ya da akşam yemeğinden sonraki o tam rahatlama saatlerinde olur. İşte bunun için şahane bir önerim var. Malzemelerimiz de son derece basit. Bir su bardağı bir bitkisel süt istiyorum sizden. Bir yemek kaşığı ham kakao, 2-3 tane karanfil ve tarçın. Tabii bu işin en önemli kaynaklarından bir tanesi, kesici kaynaklarından bir tanesi de magnezyum glisinat. Şimdi tatlı isteğiniz geldiği anda bunların hepsini şöyle bir fincanın içine hazırlayın. Hatta sütünüz sıcak olursa çok daha şahane olur. Karıştırıyorsunuz bunları koyduktan sonra. Bakın kakaomuzu da koyuyoruz. Yarım kaşık. Malzemelerin tarifi ve nasıl olduğu bizim altındaki tariflememizde olacak ve bunu güzelce karıştırıyorsunuz. Geldi değil mi tatlı isteği? Hemen bundan alıp 3 dakika içinde yudum yudum içiyorsunuz. Sonrasında hiçbir isteğiniz kalmıyor. Ve tabii bunu içtikten sonra da bir bardak suyla magnezyum glisinatı. Tatlı isteğiniz sadece sizin o andaki açlığınızdan değil, hormonal dalgalanmalarınızdan da kaynaklanabilir. Şimdi kakao sizin dopamininizi bastırıyor. İnsülini tarçın bastırıyor. Karanfil sizi sakinleştiriyor ve bu güçlü karışım size şahane bir tatlı istememe eğilimi veriyor. Deneyin, lütfen sonuçlarını bizimle paylaşın. Aşağıda bütün gerekli açıklamalarım var. Sağlıkla kalın.